Merhaba sevgili akrepler. Bugün sözlerinize biraz daha fazla özen gösterin. Sizden güzel sözler duymak isteyenlere istediklerini verin. Rahat olun ve gülümseyin. İnsanlardan da aynı şekilde karşılık alacaksınız. Bugün altı Ağustos iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay güne iyimser, özgür, hareketli enerjiler veriyor. Sabah ve öğle saatlerinde Ay, Aslan burcundaki Güneş ve Merkür'le üçgen açı yapacak. Ateş elementindeki etkileşimler yaşam enerjimizi ve motivasyonumuzu arttırabilir. Özgüvenimiz artarken yaşamın keyifli yanları biraz daha fazla bizi çekebilir. Sosyal ve kültürel faaliyetler, eğitim, seyahatler, yurt dışı ile ilgili kavramlar bugün ön planda olabilir. İyimser ve hevesli olacağımız için iş ve özel ilişkilerde girişken davranabiliriz. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Koç burcundaki Uranüs'le üçgen açı yapacak. Heyecan ve coşkumuzu arttıracak sürpriz kavramlarla karşılaşmamız mümkün. Ay on yedi elli üçte boşluğa girecek.